Canım ailem, canım dostlarım. Hepinizin yardımlarıyla hayallerimi gerçekleştirdiğim bu güzel günde yanımda olduğunuz için çok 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 teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili konuklar, I would like to welcome all of you guys. Her ne kadar benim sevgili kardeşciğizim birinci tekil şahıs olarak konuşmuş olsa da bu dükkanı iki ortak olarak açtığımızı beyan ederiz efendim. Saygılar. Bravo.
Üç canım, üç.
Ha evet, pardon efendim, pardon. Bir de bu sondan çıkma üçüncü partner varmışmış.
Her şeyden önce şunu söylemek isterim ki bugün beni, yani hepimizi buraya getiren şey pasta yarışmasında el birliğiyle çalışıp canla başla didiştiğimiz o gündür. Ben bunun için her şeyden önce canım arkadaşım Zeynep'e, harika eniştem Fatih'e, canlarım Selin'ime, Orhan'ıma ve benim bir tanecik kahramanım Mete'ye çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir dakika ve tabii ki hiçbir şekilde financial desteğini esirgemeyen bana da çok teşekkürler ve alkışla alkışlayın. Bravo Şazi.
Evet, canım ablam da olmasaydı gerçekten ben de hayallerimde yarım kalırdık. Ama bugün teşekkür etmek istediğim özel biri var. Annem. Başta babam olmak üzere her türlü sıkıntıya göğüs geren, bizi büyüten, bizi koruyan, her türlü şartta bizim yanımızda olan, bizi olduğumuz gibi seven canım annem. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de sizi seviyorum. Sevdiceklerim, bu kadın öyle efsane bir kadın ki adeta bir barış elçisi misali bizim dükkanımızı mafyatik adamların elinden kurtarıp bize verdi. Ve of course açılışı yapmak onun hakkıdır ya. Saygılarınızla karşımızda Mamişkom Ayfer açılış yapmaya davet ediyoruz. Come.
Geç hadi sen. Yalnız bir dakika. Önce dua edecek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi ve dükkanımızı her türlü kazadan, beladan, kötüden, kötü niyetli insanlardan, selden, tsunami'den, kısacası bütün doğal afetlerden koru inşallah ya Rabbim. Amin.
Amin.
Amin. Allah'ım sen bizim dükkanımıza hayırlı, uğurlu, güzel işler yaptığımız, bol bereketli günler nasip eyle inşallah ya Rabbim. Bazı boyu devrilesiceleri dükkanımızdan, evimizden, mahallemizden, yanımızdan, yöremizden uzak eyle inşallah ya Rabbim. Amin. Hayır, hayatımıza girip hayatımızı zehir ettikleri yetmiymiş gibi bir de bizim üç kuruşumuza göz dikip cibiliyetsiz, terbiyesiz, ar düşman...
Ayfer kes de.
Doğru deyin. Kesem o zaman ben. Haydi keseyim, hayırlı ve de uğurlu olsun.
Haydi.
Buyurun.
Haydi.
Haydi buyurun, içeride aşk yeniden pastası var.
Haydi. Uy bismillah.